Herkese merhaba, ben uzman ürün eğitmeni Özlem Buzgül. Bugün sizlere kabinlerimizde kullandığımız bir diğer ürünlerimiz olan serumlarımızdan bahsetmek istiyorum. Kabinde kullandığımız bu 4 farklı serumla cilt endişeleri dediğimiz skar izleri, doku kaybı, elastikiyet problemi, kırışıklık gibi sorunları çözebiliyoruz. Bu serumlarımızı manuel olarak kullanabileceğiniz gibi aynı zamanda dermapen gibi, altın iğne gibi, mezoterapi gibi uygulamalarda da kullanabiliyoruz. Serumlarımızdan ilki olan Hyaluronik Asit Solution'ımıza başlamak istiyorum. Hyaluronik asit aslında bizim cildimizde de yer alan dermis tabakasında bağ dokumuzu oluşturan moleküllerden bir tanesi ve cildimizin neminden sorumlu moleküllerden biri. Peki ne yapıyor hyaluronik asit? Aslında cildimizde nemi tutuyor ve cildimizde bir pumping etkisi yaratıyor. Yani bir kaldırma, bir dolgunluk etkisi yaratıyor. Bildiğimiz üzere yaşla birlikte hyaluronik asit cildimizden yavaşça azalır. Hyaluronik asit sadece bize nem kazandırmakla kalmıyor, aynı zamanda bağ doku içerisinde yer alan elastin ve kolajenin yaşam sürecini de destekleyerek cilde dolgunluk, ışıltı ve nem kazandırıyor. Bir diğer solüsyonumuz Brightening Solution. Brightening Solution, güneş ve yaşlanma gibi nedenlerden meydana gelen ton eşitsizlikleri ve lekelerin giderilmesinde yardımcı olan bir ürünümüz. İçeriğindeki alfa arbutin ve magnezyum askorbil fosfat sayesinde cilt üzerinde çalışarak ciltteki lekelerin giderilmesinde etkili olup aynı zamanda UV ışınlarından kaynaklanan yeniden oluşacak hasarların da önlenmesine destek sağlar. Diğer serumumuz Vitamin Complex Solution. Bu serumumuzu gerçek bir kompleks olarak düşünebilirsiniz. İçeriğindeki retinil palmitat yani A vitamini güçlü bir antioksidan ve nemlendirici. Kaprilik kaprik trigliserit yağlandırmadan nemlenmeyi sağlayan yine güçlü bir lipid. Ve tokoferol asetat dediğimizde E vitamini aynı zamanda hücreleri serbest radikallere karşı koruyan güçlü bir vitamin. Ve yine cildin lekelerle savaşmasını sağlayan askorbil palmitat yani C vitamini bulunuyor içerisinde. C vitamini burada stratum corneum ve hücre zarlarına kolayca nüfuz ederek bir antioksidan görevi görüyor. Aynı zamanda kılcal damarların kırılganlığını azaltmaya yardımcı olan bir besleyici ve bir cilt beyazlatıcı bileşendir. Ve son kabin serumumuz olan Anti-Age Solution'ımız. Anti-Age Solution'ımız cildimizde yaşla birlikte oluşan bir takım deformasyonların giderilmesinde yardımcı olan solüsyonumuz. Aslında bu serumumuz beni de bir uzman olarak içeriğiyle en çok etkileyen ürünlerimizden bir tanesi. Nedeninden çok kısa bahsetmek istiyorum. Çünkü içeriğinde inanılmaz etkili bir alg bulunuyor. İsmi Ecklonia cava. Ecklonia cava, Japonya, Kore ve Çin kıyılarında bulunan Okyanusun da 300 metre derinliklerinde yetişen bir yosun türü. İçerisinde bulunan polifenoller ciltte eşsiz bir biyolojik etki sağlıyor. Bu eşsiz yapı serbest radikalleri temizlemekte diğer antioksidanlara göre de oldukça etkili. Peki bu kadar eşsiz bir ürünü diğer antioksidantlardan farklı kılan ne? Eklonya kava ekstresinin içerisinde 8'e yakın iç bağlantı halkası var. Oysa bizim en çok bildiğimiz yeşil çay ekstresindeki kateşinlerin bağlantı halkaları bile sadece 4'e kadar. Belki de doğada bulunan en kuvvetli antioksidan ve diğer polifenollerden yaklaşık 10 ila 100 kat daha güçlü. Ve yine kan dolaşımında diğer antioksidantlardan 24 kat daha uzun süre kalıyor ve vücudun tüm dokularında koruma ve hücre yenilenmesi sağlıyor.